Zor da olsa kestik. Bu ne ya? HELLMAG mı? Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni videomuz, yani yeni oyunumuz Shadow of Death. Umarım doğru söylemişimdir. Neyse, çok uzatmadan başlayalım oyunumuza.
Oynadım. Gitti. Video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sence video nasıl olmuş yorumlarda belirt. İyi günler.
İlk düşmanlar gözüktü. Bize ateş atıyorlar. Atsınlar. Tek kalınca sanırım korktu. Kaçmaya başlıyor. Abileri de geldi. 50 abone hedefimiz var. Lütfen kanala abone olup bana destek olun. İkinci bölüme geçtik sanırım. Uçan bir düşman geldi. Çok kolay bir şekilde indirdik. Güzel bir combo buldum derken büyü geldi. Zor da olsa kestik. Bu ne ya? HELLMAG mı? Bu bölüm bitti. Video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.